Merhaba arkadaşlar, şimdi biz
<laughs> Aradan kaçıyoruz.
parkta oynamaya geldik.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Defne ile şimdi parka geldik. Biraz oyunlar oynayacağız ama Defne güllere konan arılardan kaçıyor şu an.
Evet ama çok da güzeller kokuyor valla.
Evet ya, vallahi gerçekten çok güzel kokuyor ama çok arı var çünkü bal topluyorlar.
Evet. Hep Alaaddin'e gidelim bence, yeni yere yani.
Hadi sen nereye istersen oraya gidelim önce. Sen bugün rehberimiz sensin.
Yeni yere yani. Evet.
Hadi sayın rehberimiz, nereye gidiyoruz?
Şimdi bir tane çiçekler gibi diğer, sen dediğin bir yer vardı ya, ay arkadaşımın dedi, oraya gidiyoruz başta.
Ha, Güller Bahçesi'ne.
Evet, Güller Bahçesi.
Hadi gidelim bakalım.
Ha, Güller Bahçesi değil.
Ne peki?
O Alaaddin var ya.
Ha, Alaaddin mi deniyormuş oraya?
Evet. Sen Alaaddin biliyorsun hem de biz anneanneye gitmiştik, donat monat bir şey yemiştik.
Kızım orası kafe.
Kafede işte bir tane bak bak görüyorsun kaçtı.
Ya şu yukarıya çıkılabilen şeyi mi diyorsun, müzeyi mi diyorsun sen?
Müze değil orada bahçe, bak görüyorsun bahçe, orada oyun oynayacağız dedim.
Ha, tamam iyi, hadi sen götür, ben bilmiyorum.
Gel gel. Biz dikkatli olalım, arabanın önündeyiz. İşte geldik.
Evet arkadaşlar, buradan bahsediyormuş.
Burası.
Buraya gelmek istemiş önce. Peki.
Burada biraz oyun oynayacağız.
Hadi bakalım gir.
Gel bakalım.
Ay, semizotu buldum ya. <laughs> Hayır.
İster misin? Gel. Bizim şöyle oyun bulacağız.
He, tamam Alaaddin. Şurası kafesi. Buraya Alaaddin diyormuş Defne arkadaşlar. Şurası şöyle park yeri. Evet Defne Hanım, ne yapıyorsunuz?
Hatta hatırladın ya, bak anneanne burada donat ve bir şey yemiştik. Ben donat yemiştim, anneannem sarma yemişti.
Evet hatırladım. Buranın kafesi.
Ne oynuyor? Saklambaç oynuyor.
Saklambaç mı oynayalım burada mı?
Ben de çok küçük oldum. Saklambaç oynamıyorum.
Ne oynayalım peki? Arkadaşlar burada tek oynayabileceğimiz şey saklambaç. Bakın saklanacak yerler var yani. Yakalamaç ben oynayamam. Malum hamileyim ve çabuk yoruluyorum. Koşma şansım yok. O yüzden sayıyorum. Defne saklanıyor.
Ama ilk başta ben sayayım. Ben benim dedim ben sana.
Tamam hadi say.
1, 2, yaklaşamam anneciğim.
Ağaca yaklaş biraz ya. Niye?
1, ay konmuş olabilir. Nereden biliyorsun?
<laughs> Tamam hadi say.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Say. Arkadaşlar beni saklasa saklasa şu büyük ağaç saklar. <laughs> Hemen şuraya saklanıyorum. Oo, ben gelene kadar saymayı bitirdi çocuk ya. Vallahi billahi yani çok yoruluyorum.
Görüyor musunuz? Geçen gün burada bir çocuk kayboldu. O yüzden de korkuyor arkadaşlar. Uzaklaşamıyor. Ne oldu? Korktun mu? Ne oldu aşkım? Aşkım ne oldu? Ne oldu aşkım?
Korktum.
Bana bak, kayboldun mu zannettin? Ben seni görüyordum. <laughs> Saklambaç oynadık ya. Bak şu ağaca saklandım bebeğim. Oy aşkım. Niye korktun arkadaşlara bir anlat. Geçen gün bebek kayboldu burada, o yüzden mi? Bak bakayım bana. Bir baktım ağlıyor arkadaşlar. Çıktım o panikle. Aşkım ben seni gözümün önünden ayırır mıyım? Bırakır mıyım? Merak etme sen. Saklambaç oynamayalım en iyisi. Sen korkuyorsun. Olur mu? Hadi parka gidelim geze geze. Gel bir öpeyim seni aşkım benim, gel. Evet. Şunların güzelliğine bakın. Defne gel bunları besleyelim.
Evet.
Çıkar ekmeğimizi içinden. Bütün bütün atma ha. <laughs> Parçala. Geliyor zaten. Yaklaş annem.
Evet.
Yaklaş da ver. Aa, ses çıkarıyor Defne. İlk kez ses çıkardığını duydum.
Ben de.
Dur, bölelim ekmekleri, bekle. Ses çıkarıyor, ver diyor resmen. Alsana anneciğim hadi. Defne yaklaş, onu öyle atabilirsin. O parçaladık zaten. <laughs> Yiyemedi mi? Al parçala o zaman. Şu çok acıkmış. Bak şu çok acıkmış. O ses çıkarıyor. Ona ver Defne, şuna.
Bebek var mı? Bir dakika bebek.
Şuna ver. Şu çok güzel ses çıkarıyor.
Bak buna ver.
Ama en çok şu arkadaki acıkmış. O çok ses çıkartıyor.
Künafe yiyor. Künafe yiyor.
Defne.
Bakın künafe yiyor.
Bak ona at.
Bak onu yiyor. Bak künafe yiyor.
Evet.
Daldırdı. Neden daldırdı?
Al. Arkadaşımıza da verdik. O da besliyor. Defne de besliyor. Bu çok acıkmış herhalde. Bak diğeri de geliyor.
Baksana kocaman bir şişko olmuş şuradaki.
Aferin. Tam attın Defne. Bak, ekmeğimiz bitti. Bunların da karınları doydu, gidiyorlar. Evet doydular, gidiyorlar. <laughs> Yeter dediler. Hadi o zaman gidelim artık. Görüşürüz ablacığım. Memnun olduk. Bay bay. Hadi yürü anneciğim.
Size çağırın.
Parka gidelim mi?
Gidelim.
Yürü o zaman.
Aa, bir dakika.
Ne?
Buralarda gökkuşağı var. Görmüyorsun ama.
Hayır annem, bu sular küçük ya, çıkmıyor öyle gökkuşağı.
He.
Ama ördekler yüzüyor. Bak arkada da ördekler var.
Evet.
Biz kuğuları besledik, ördekler de arkada yüzüyor. Ya arkadaşlar saklambaç oynadık, korktu çocuğum. Kayboldum diye. Çünkü biz geçen gün Defne ile bu parka geldik. Burada 2 yaşında bir çocuk annesinin yanında. Annesinin dalgınlığına gelmiş. Çocuk parkta oynarken çocuk kaybolmuş. Annesi saatlerce onu aradı. Ama tabii burada annenin de sorumsuzluğu var. Öyle demek istemiyorum ama bir köşeye oturmuş çocuğu bırakmış 2 yaşında daha parkta oynasın diye arkadaşlar. Çocuk da galiba annesini kaybetmiş. Neyse bayağı aradık parkı bir saat falan. Sonrasında artık hadi otur anneciğim.
Şuraya bir oturalım mı anneanne açıkça?
Sonrasında tabii bulamadık parkta. Kadın perişan oldu. Karakola, polise haber verdik. Neyse karakoldan bir haber geldi ki çok şükür bir tane kadının önüne geliyor çocuk, ağlıyor. Annemi bulamıyorum diye. Annesini parkta göremeyince kadın da karakola gidiyor, teslim ediyor. Karakoldan da anneye ulaşıyorlar. Bu şekilde verdiler çocuğu ama o 3 saat düşünün artık annenin halini. Anneyi geçtim, bizim halimiz bile perişan oldu. Defne de bunu gördüğü için şimdi saklambaçta beni göremeyince korkup ağladı arkadaşlar. Yani valla çok riskli durumlar. Allah'tan ki iyi bir insanın karşısına çıkmış da çocuk yani karakola götürmüş. Kötü niyetli birisi olsa alıp götürür, kimse de anlamaz. Daha 2 yaşında benim çocuğum dese ben ne anlarım yani yabancı olduğunu. Hadi bebeğim parka gidelim, biraz da parka oyna iyice güneş çökmeden. Arkadaşlar biz sabahın erken saatinde geldik Defne ile şu an parka çünkü güneş bir çöküyor. İnanın evden kafamızı çıkartamıyoruz değil mi Defne?
Evet.
Şimdiden bile Defne'nin saç dipleri terlemeye başlamış, sıcakladı çocuğum.
Evet. Bir de yandı yandı saçım akşam şu.
İnşallah park gölgedir annem de biraz oynarsın. Yürü bakalım.
Evet.
Gölgesi çok güzel. Konya'nın havasını bilenler bilir arkadaşlar. Gölgesi serin, esiyor, mis gibi. Güneş de cayır cayır yakıcı. Yani 2 saniyede pişmiş tavuğa dönüyorsunuz <laughs> güneşte.
Evet.
Gölgede de tam tersi, mis gibi oturun. Çayınızı çorbanızı için, yani böyle esiyor mis gibi ya. Çok tuhaf bir havası var yani.
Evet.
Ay parka güneş geliyor sanırım. Hiç oynayabileceğini sanmıyorum ama.
Gelmiş bile.
Evet anneciğim ya. Sabah güneşi parka vuruyor demek ki.
Ne yapacağız?
Ya akşam getiriyorum. Akşamüstü yani arkadaşlar güneş batınca. Yani parkta adım atacak yer bulamıyorsunuz. Çocuk hiç oynayamıyor. Bak şu kırmızı kaydırak gölgeye geliyor. Oradan bir iki tane kayabilirsin. Ne dersin?
Evet ama o da biraz sıcağa benziyor.
Hayır hayır, o kırmızı kaydırak gölgede. Yürü bakalım.
Ama ben de kalmak istemiyorum. Biraz karnım ağrımaya başladı.
Ne yapalım peki?
Biraz yazıp gidelim.
O zaman şöyle gidelim, gül ağaçlarının içinden gidelim mi gezip?
Evet.
Haydi bakalım. Ama rehber sendin. Hep ben karar veriyorum. Sen karar ver yani bir de.
Karar veriyorum işte.
Tamam hadi. Bu saatten itibaren ben susuyorum ve Defne anlatıyor, o konuşuyor arkadaşlar. Fark ettim ki hep ben konuşuyorum, Defne susuyor. O yüzden bakalım ben susayım bakalım Defne ne kadar konuşacak. Söz sende Defne, ben sustum.
Aa, sen de diyeceğim bunu.
Teşekkür ederim. Parçalayıp atmışlar. Defne de bu gülü bana hediye etti arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Çok güzel.
Teşekkür ederim anneciğim.
Gül bahçesinden geçmek istemiyorum anne.
Neden?
Hayır.
Şeyden ortasından geçeriz, içinden geçmeyiz, arı gelmez.
Evet, ortasından geç.
Evet. Lavantaların güzelliğine bakar mısınız? Açmaya başlamışlar.
Çok güzel.
Ne oldu? Ne oldu?
Ay gibi bir şey gelmiş.
Her şeyi arı zannediyor ya, her şeyi. Bir şey uçtuğu an arı. Yani bu kadar da korkulmaz ki anneciğim.
Lavantalardan şimdi geçemezler. Çünkü gölgeye geldi.
Evet, arılar genelde güneşte duruyorlar.
Evet. Aa bak kedicik.
Ay Allah'ım minnoş. Oh, gölgeye giriyor.
Lavant. Evet.
Lavantaların gölgesine giriyor.
Aa bu
Peşimizden geliyorsun ama yiyecek yok minnoşum.
Aa şey gör kelebeği tabii ki.
Kelebeği kovalıyor, evet. <laughs> Kelebeği gördü. Şuraya bakın ya, solmuş bile güller. Artık güller solmuş değil mi Defne?
Evet ama çok güzel kokular.
Aynen ya, kokusu efsane.
Ay buraya kadar gelmişler valla.
<laughs> Bunları toplar belediye, temizler. Şuna bakın, şuna şuna. Rabbimin ne kadar güzellikleri var, bir bakın ya, bir bakın.
Aa bunlar kokuyor.
Şunlara bakın. Koparmak istiyorsan bir tane koparabilirsin. Zaten solup gitmişler. Hadi bakalım, teyzesine çiçek götürecekmiş. Bana kopardı ya. O niye öyle kopardın?
<laughs>
Ya anne, başımdan aşağı gül yaprakları serpti arkadaşlar. Benim için mi kopardın onu?
Evet.
Tamam hadi teyzenin çiçeğini de kopar gidelim o zaman.
Pardon.
Al bakalım. Bunlar da teyzesini kopardı arkadaşlar. Ben poşetime koyayım da bunlara Defne dökülmesin.
Aa bak burada kırmızı kırmızılar.
Burada da kırmızılar var, evet kırmızılar.
Evet ama bunlar ay gelmiş.
Bunlar da çok arı var, evet.
Evet.
Bekle de şunu poşetime koyayım annem. Evet. O yaramaz çocuklar bunun içine giriyorlar ya bazen.
Evet bakın çiler sarkmış.
<laughs> Çok güzeller değil mi annem?
Evet.
Hadi yürü. Bakar mısınız? Bakın turuncu, kırmızı, pembe, yani rengarenk güller var. Hangi güller var Defne? Renklerini bir sayalım ya gerçekten.
Pembe.
Başka?
Pink.
Hayır, <laughs> Türkçesini say ya. Pembe var.
Beyaz var. Ona biraz küçük ama.
Pembe var, beyaz var. Bakın kırmızı var, turuncu var. Yani ondan sonra sarı var. Hatta yeşil gibi güller bile var. Bakın yeşil gibi olanları size göstereceğim. Normalde çok açtığında böyle turuncu oluyor ama yeni açtığında yeşil oluyor arkadaşlar.
Kelebek gel gel gel.
Ve kelebek bahçesi gibi şu an. Her yer kelebek. Videoda görünüyor mu bilmiyorum. Ama uçuş uçuşlar bakar mısınız? Bakın. Her yer uçuş uçuş kelebek şu anda. Yürü anneciğim.
Aa, bunu neden böyle yapmışlar bunu?
O kendi yere inmiş kızım, kırık değil.
He.
Kendi inmiş.
Aa bak beyaz pembe pembe güller.
Bu çok güzel görünmüyor mu?
Ay çok güzel. Koparalım mı?
Bunu da sana koparalım mı? Hadi bakalım. Böyle kopardım. Tut bakayım sen videoyu bana doğru çevir. Evet arkadaşlar, gülü bu şekilde kopardım. Hemen dikenlerinden temizliyoruz ki Defne'ye dikeni batmasın.
Zaten patatesi kurdu ki birazdan da temizlesek olur ama.
Ay şuna bakın ama çok güzel. Bakın Defne bize göstersene. Bakar mısınız? Çok güzeller. Hadi bakalım.
Şimdi anne koyalım kamerayı.
Evet ben tutayım. Hadi bakalım ben tutayım videomuzu.
Gül bahçesinden gölgeye gideceğiz birazdan.
Nereye gideceğiz?
Gölgeye.
Nereye gidiyorsun? Gel bir motor geçsin, gel yanıma.
Evet.
Nereden gidelim anneciğim bu sefer? Hadi yürü o zaman. Resmen sabah turu hem yürüyüş hem gezi oldu.
Mia'yı da ziyaret edebilir miyiz? Günlerdir ziyaret etmiyoruz.
Oraya kadar çıkamıyorum annem ya. Mia şu tepede yatıyor arkadaşlar. Daha önce de videolarımızda var. Mia bizim köpeğimiz, teyzesinin köpeği vefat etti ve şu tepeye gömmüştük bir sene önce. Bu halde oraya çıkamam anneciğim ya. Tamam mı?
Peki anne.
Buradan görebiliyorsun. Buradan duanı okusam Mia'ya. Olur mu canım? Hadi gel. Şunların sadece kafaları görünüyor Defne. Sırayla gidiyorlar bak ya.
Sanki de böyle boyunları kalmış sadece.
Ya bu park efsane güzel arkadaşlar. Çok güzel. Ama maalesef yine her yerde olduğu gibi parkı serseriler sarıyor. Farklı farklı bir şeyler kullanıyorlar buralarda maalesef. Her ne kadar çok polis beklese de hava karardıktan sonra, serinledikten sonra asla giriş yapamıyorsunuz. Tehlikeli bir hal alıyor ama gündüz böyle çok güzel bir park. Keşke yani bunu engelleyebilseler. Keşke. Yürü.
Aa anne burada Kaldı.
Aa evet, bakın bu bizim kuğumuz. Bakın bunun ayağı doğuştan anomali arkadaşlar. Ayak yukarıda. Sırttan çıkıyor bacağı, görüyor musunuz? Bakın diğerleri normal. Bunun bacağı sırttan çıkıyor ve bu doğuştan böyle değil mi Defne? Biz geldik geleli böyle.
Evet.
<laughs> Hadi yürü bakalım anneciğim. Size mama kalmadı. Bütün kuğuları besledik gelmeden.
Vallahi çok özür dilerim.
Bir dahakine de size getiririz değil mi kızım?
Evet.
Hadi bakalım. Evet bugün böyle.
Aslında kolay getirmiştik başka bir gün. Şimdi onların sırasıydı.
Aynen, onlara da başka bir zaman vermemiştik. Hep gelip bu gölde veriyoruz değil mi? İlk defa diğerinde verdik. Demek ki onların sırasıymış.
Evet, demek ki onlar çok açmış.
Evet arkadaşlar, biz böyle Defne ile çıktık. Hem biraz yürüyüş yapalım, hem parkı gezelim dedik. Hem de sakinken, serinken, güzelken. Böyle bir video çıktı ortaya değil mi Defne Hoş?
Evet.
Aslında Defne biraz parkta da oynayacaktı ama gördüğünüz gibi park çok güneş. Oynama şansı yok maalesef. Ne yapalım? Videomuza veda edelim mi artık?
Evet,
Şöyle arkadaşlar, zaten şuradan sonra eve gidiyoruz. Bizim gideceğimiz evimiz, yani teyzemizin evi hemen şu turuncunun arkası olduğu için biz de buradan eve gideceğiz. O yüzden Defne şöyle güzelim Konya yazısının önünde veda etmek istiyor videomuza.
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, ziline basmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.